Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Sekonic Optik Okuyucu kurulumu yapacağız. Bilgisayarımızın sistem türüne göre e, dosya indireceğiz. altmış dört bit bilgisayarlar için altmış dört bit seçeneğine basıyoruz. Yani dosyayı açıyorum. Kopyalayıp belgeler kısmına ekliyorum. İndirilen R A R klasörünü çıkartıyorum. Burada yine sistem türüne göre altmış dört bit olduğu için altmış dört bitlik driver'ı kuruyorum. Sonraki accept seçiyorum. Sonraki yükle diyorum ve son. Sonrasında, e, sistem otuz iki dosyaları kısmındaki dosyaları kopyalıyorum. Yerel disk içerisinde, Windows içerisinde Sistem otuz ikiyi buluyorum. Ve Sistem otuz iki içerisine yapıştırıyorum. Tüm geçerli ögeler. Yönetici izniyle devam diyorum. Dedik. Ee, sistem W O altmış dört dosyalarını da aynı şekilde kopyalıyorum. C disk içerisinde, Windows içerisinde Sistem W O altmış dört içerisine yapıştırıyorum. Aynı şekilde yönetici izni vererek devam diyorum. Sonrasında bu içerideki D L L dosyasını Sistem otuz iki içerisine eklediğim dosyayı bu kısımdan siliyorum. Sonra klasörü açabiliriz. E, cihazınızın açık olması gerekiyor ve U S B'si bağlı olması gerekiyor. Cihazımızın açma tuşunu açıyoruz. Ben tekrar çıkış yapıyorum. Cihazımız bağlandı. Üzerinde yeşil ready tuşu yanması gerekiyor. Error yanarsa çalışmaz. Herhangi bir yerde bir sıkıntı vardır. Ee, Sekoku uygulamasını çalıştırıyorum. Sonra hangi kitapçığınıza göre kitapçık türünü seçmeniz gerekiyor. Onu da şöyle mesela eski kurulum dosyaları içerisindeki F M T dosyası olarak gözükür. F M T dosyalarını kopyalıyorum. Bunu göstermiş olayım.
F M T dosyalarını ekledim. Ama yeni sürümlerde, e, u-, uzantı türü F M T olarak değil B L D M olarak, e, kullanılıyor uygulama üzerinde. Onun için yine, e, Bildem'in sitesi içerisinde alt kısımda F M T B L D M değiştirme tuşuna basıyorum. Da yine bir zip dosyası indirdi. Dosyayı kopyalıyorum. Belgeler içerisinde yapıştır diyorum. Klasör ayıkla diyorum. Bunu kopyalayıp uygulamanın kurulu olduğu klasöre yapıştırıyorum ve çalıştır diyorum. Uzantısı F M T olan tüm dosyalar, burada herhangi bir F M T dosyasını seçiyorum. Aç diyorum. altı dosya değiştirildi. Uzantısı F M T olanların hepsi B L D M oldu. Artık bu uygulama üzerinde gözükebilir. Sonrasında okutmak istediğim dosyayı türüne göre seçiyorum. Mesela benim elimde L G S iki bin on dokuz formu olduğu için şu şekilde bu tuşa basıyoruz öncelikle. Sonrasında cihazda üzerinde gösterildiği gibi siyah çizgili tarafı sol kısımda olacak şekilde işaretliyorum. Sonra burada ok tuşuna basarak hazır hale getiriyorum. Cihazın çalışır durumda olması gerekiyor. Sonrasında burada kaydetmek istediğimize göre, e, D A T formatında mesela kaydetmek istiyorum. Formum seçili. Oku diyorum. Oku dedikten sonra bir yere kaydetmemi istiyor. Mesela deneme adında kaydediyorum. Sonrasında cihazım kaydedildi. E, optiğim okundu. Hayır diyorum. Başka cihazım yok. Okutulacak optiğim yok. Buradan belgeler kısmından deneme D A T şeklinde mesela aç diyelim. Diğer uygulamalar. Not defteri olarak açmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde işte, e, okutulana göre mesela T C kimlik kısmı, isim, soy isim, e, mesela Türkçe soruları o kısımdan, matematik, optik üzerinde işaretlediğim tüm şıklar, e, gerekli formatta yüklenmiş oluyor. Teşekkürler.